Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ay Kızı ile birlikte pijamaskellere yepyeni bir tuzak hazırladık. Bu gördüğünüz slime'ları şişelerin üstünden aşağı doğru dökeceğiz ve slime bütün şişenin etrafını kaplayacak. Sonra Ay Kızı da sanki şişenin içinde biri varmış gibi yardım isteyecek. Pijamaskeliler de gelip slime'lara yapışacaklar. O zaman hemen başlayalım. Hadi Ay Kızı, slime'ları dök. Tamam Romeo, döküyorum. Önce altın renginden başlayalım. En sevdiğim renk bu. En sevdiğim renkteki slime bu. Tamam, buraya koysam kendisi iner zaten yavaş yavaş. Böyle bıraktık. Bu arada şişeleri birazcık birbirinden uzaklaştıralım, slime'lar karışmasın. Şimdi bu öbürünün altın rengi dedik. Buna da demir rengi diyelim. Gri de olabilir. Gri rengi koyalım. Bakın, altın rengi olan aşağı doğru inmeye başladı, yayılmaya başladı. Şimdi mavideyiz. Maviyi de dökelim. Ve mor kaldı bir de. O morun desenleri çok hoş arkadaşlar. Harika gözüküyor. Ve moru da koyduk. Şimdi kutularını kenara toplayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyeceğiz. İzlemesi de çok zevkli. İzleyerek bekleyelim Romeo ile beraber. Romeo, bu kadar yeter mi? Pijamaskelileri yardıma çağırsam şimdi de yapışabilirler slime'a. Hayır bak, şişenin altından içi gözüküyor. İçinde kimsenin olmadığını anlarlar ve seni yakalarlar. Ha, çok mantıklı. Yani slime şişenin etrafını tamamen kapatana kadar burada bekliyoruz daha. Evet. Romeo, bir kere üstüne çıkabilir miyim şişelerin? Olur, bir kere çık bakalım, ben de merak ettim ne olacak. Ama dikkat et, yapışma sakın. Tamam. Of, şunun güzelliğine bakın, çok güzel. Aa, yapıştım. Romeo, kayıyorum. Aa. <laughs> Ay Kızı, gerçekten çok komiksin. Yardım çağırmaya başlasak mı? Pijamaskeliler anca gelir. Olur Romeo, sen saklan, seni görmesinler. Gel seni saklayalım şuraya. Sen buradan bizi izle, tamam mı Romeo? Hadi sakın kendini belli etme. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh, pijamaskelilerden yardım çağıracağım. Pijamaskeliler yardım edin. Ha? Birisi yardım istiyor. Birisi yardım istiyor. Hemen gitmeliyim. Süper kedi hızı. Sen mi yardım çağırdın? Ne oldu? Ee, kedi çocuk bak, bu slime şişesinin içine insan sıkıştı. Onu kurtarmalısın. İnsan mı sıkıştı? Hani nerede? Şuradaki camdan bakalım. Bunun içinde kimse yok gibi gözüküyor ay kızı. Var var, yukarılarında sıkıştı. Sen göremezsin şimdi.
Nasıl ya? Ama camdan bakınca kimse gözükmüyor. O kadarcık boşluktan göremezsin zaten. Hey, burada ne oluyor? Birisinin yardıma mı ihtiyacı var? Evet, bak bu mavi şişenin içinde bir insan sıkıştı baykuş kız. Onu kurtarmalısın. Hani bakayım? İyi de burada kimse yok ki ay kızı. Yoksa sen yalan mı söylüyorsun? Ee, şey hayır, sen göremiyorsun. Yukarı kapak kısmında sıkıştı. Ben de burada göremedim ama ya gerçekten bir insan sıkıştıysa baykuş kız? Bu durumda çok kötü bir durum olur onun için. Her tarafı slime'la kaplı, onu göremeyiz. Haklısın kedi çocuk, onları kurtarmamız gerek. Hadi sen o şişeyi kurtar, ben bu şişeyi. Tamam, kurtaralım hadi. Hey, birisi yardım mı istedi? Evet, şu sarı şişe var ya, onun içinde bir insan sıkıştı kertenkele çocuk, onu kurtarmalısın. Hani nerede? Kimse gözükmüyor içinde. Kapak kısmında kertenkele çocuk. Hepiniz de tek tek soruyorsunuz. Ha, öyleyse onu kurtarmam gerek. Şimdi buraya çıkıp slime'ın akmasını sağlayayım. Ben de gri şişede kalan kişiyi kurtarayım bari. <laughs> Ay kızı sen niye çıktın? Arkadaşlar aslında şaka yapmıştık. İnsan falan kalmadı. Hepiniz slime tuzağıma düştünüz. <laughs> Ama gerçekten iyi niyetinizden dolayı sizi tebrik ediyorum. Gerçekten insan sıkışmış olsaydı sizin sayenizde kurtulacaktı. O yüzden sizi slime'dan çıkmanıza yardım edeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pijamaskeliler gerçekten çok iyiler. Slime'a yapışma pahasına insanları kurtarmak için kendilerini riske atıyorlar. Ay kızı niye kendini yapıştırdı anlamadım ama neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi pijama maskeleri slime'dan çıkarmamız gerekiyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.